Bu elimde gördüğünüz kamuyu aydınlatma platformuna Doğan Şirketler Grubu Holding'in yaptığı açıklama. Bu açıklamaya göre diyor ki Demirören Medya Yatırımları Ticaret Anonim Şirketi ile yapılan pazarlıklar neticesinde Doğan Gazetecilik AŞ'deki paylarımızın tamamının 132 milyon Amerikan doları, Hürriyet Gazetecilik ve Matbaacılık Anonim Şirketi'ndeki paylarımızın tamamının 155 milyon Amerikan doları, Doğan TV Holding AŞ'deki paylarımızın tamamının 599 milyon 674 bin 50,30 Amerikan doları, Doğan Haber Ajansı AŞ'deki paylarımızın tamamının 5 milyon Amerikan doları, Doğan Dağıtım Satış Pazarlama Matbaacılık Ödeme Aracılık ve Tahsilat Sistemleri AŞ'deki paylarımızın tamamının 7 milyon Amerikan doları, Doğan İnternet Yayıncılığı ve Yatırım AŞ'deki paylarımızın tamamının 12 milyon 751 bin 210,73 Amerikan doları, Doğan Medya International'daki paylarımızın tamamının 4 milyon 42 bin 4,10 Amerikan doları, Mozaik İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi'ndeki paylarımızın tamamının 532 bin 734,87 Amerikan doları olmak üzere toplam 916 milyon Amerikan doları satış bedeli üzerinden nakden ve peşin olarak satılmasına karar verilmiştir diyor ve bunu da beyan ediyor. Şimdi birinci aslında konuşmamız gereken konu şu. Doğan Medya Grubu nerede bu faaliyetlerini gerçekleşiyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarının içinde. Bunu satın alan grup Demirören Medya Grubu nerede faaliyetlerini yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarının içinde. Konuya daha sonra dahil olacak olan, kredi tahsisiyle dahil olacak Ziraat Bankası hangi devletin bankası, kamu bankası? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kamu bankası. Ya bütün bu rakamlar o zaman neden Amerikan doları?